Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Videomuzun içeriği tamamıyla kuryecilik, paketçilikle alakalı falan. Videomuzun içeriği nasıl olacak bilmiyorum ama paketçiliğin zorluğu, rahatlığı falan onları anlatacağım. Ben şahsen olarak tam böyle paketçi değilim. Normal şartlarda farklı ızgaracıyım. Ama paketle çıkıyorum. Ümit abi eğer izlerse bu videoyu <laughs> ona selamlar. Bugün Ankara'da çok felaket şekilde rüzgar var. Öyle böyle değil. Paketçiliğin arabayla iyi yönü şu andaki şöyle diyeyim. Hava çok soğuk, rüzgarlı. Yani haberlerde de görüyorsunuzdur şu anda. Birçok motorlu kurye gitmekte, ilerlemekte çok zorlanıyorlar bayağı şu anda. Bence. Şu anda yapraklar falan her şey havada uçuşuyor. Felaket bir yerde. Normal tam şehrin içi. AVM etrafı falan. Motokuryeler ilerlemekte çok zorlanıyor şu an için. Bu konuya nereden geldik bilmiyorum. Ben size araçta olan güzelliğini anlatacağım. Taksici abimiz de sağ olsun ters yönden geliyor. Ah. Paketçiliğin güzel yanlarından bahsedeyim ilk önce. Normal kuryeciyim. Herhangi bir şirkete bağlıyım. Yemek sektöründeyim. Bulunduğumuz şirkette araçlı veya motorlu paketçilik yapılabiliyor. Neyse biz konumuza dönelim. Dur, ışık çok şey yapıyor. Güneş çok vuruyor. Neye bakıyorum bilmiyorum ama. Araçta paket atmak gerçekten çok güzel. Özellikle soğuk havalarda, karlı, yağmurlu, rüzgarlı havalarda bayağı iyi. Aracın artı yönleri böyle güzel yani. Motorlu şu anda yanından bir tane geçti gördünüz. Aha bir tane daha geçiyor. Can güvenliğiniz yok. Her an düşme riskiniz var. Çok yüksek. Yağışlı havalarda, karlı havalarda. Bence araçlı güzel. Ne bileyim. Macera yaşayacağız öyle. Bilgi tarzı video belki ileride veya yorumlarda soran olursa, merak eden olursa ona göre video çekerim. İşimize bakalım. Şu an elimizde bir paket var. Onu bırakacağız. Ankara'dan dünyaya. Gece gölgenin rahatına bak bir de dön memleketin haline yar. Size biraz dur dışarıyı göstereyim rüzgar. Anam yavaş. Aa kankim. Şunu bizim mi? Abimizin bayrağı yere düşmüş. Ezmeyelim değil mi? Eyvallah. Rica ederim. Adama söylüyoruz da. Adam insan eyvallah der, bir şeydir. Ankara'dan dünyaya. Ah çok. Tabii ki saygılı bir vatandaş olaraktan ışıklara kesinlikle uyacağız. Evet. Işıklara uyuyoruz. Işıklara uyduk.
Işıklara şu anda uydum. O abla ters yönden geliyor ama neyse. Bu seferlik. Baba baba, motorun üstündeki şeyi görüyor musun, poşeti? Nasıl savruluyor? Biraz önce başka bir adrese geldim. Kapıdaki güvenlik. Adam uçuyordu neredeyse. Of, fena rüzgar var. Motorcu kuryecilerimize Allah kolaylık versin diyoruz. Yolumuza devam ediyoruz. Şu an bir sitenin içindeyim ve çok fazla rüzgar var. Şahit olacaksınız. Videolarımızı izlemeye devam edin. Amacımız zarar vermek değil. <laughs> Odakla lan. Ha. Odakladın mı? Güzel mi? Hiç yok, güzel. Şuradan bir yerine abone olun. Sadece rüzgarı hissetmenizi istiyorum. Rüzgar durmuş. Allah'tan bir rüzgarın etkisini gösterecektim size. Rüzgar durdu anasını satayım. Onlardan dünyaya. Videomuz sanırım... Bak dur, şunu biraz daha yükselt. Tam konuşma yapamadım. Saçlarımın gözükmesi lazım. Saçlarım rüzgar zaten ne hale geldi. Hemen bir kapanış şeysi yapıyoruz. Bir saniye, şuradan bir çıkarsak. Evet, videomuz bu kadar arkadaşlar. İlk videomuzdu. Sonuna kadar eğer buraya kadar geldiysen beğenmeyi de unutma. Kanalımız daha yeni. Kanalımıza da abone olmayı unutma. İnşallah güzel güzel videolar gelecek. Güzel güzel, kısa kısa, uzun uzun. Ne bileyim, merak ettiğiniz şeyler varsa sorabilirsiniz. Onları cevaplarız. Sohbet, muhabbet falan filan işte öyle. Yurt içi kargo merhaba.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Bu videoyu ne zaman çekiyorum? Bugün ayın 30'u. Biz Kasım, Aralık. Kasım'ın 30'u. Ve ben deminden beri kendi kendime konuşuyormuşum. Video çekiyorum. Videoya son vermiştik ama tekrardan söylüyorum. Bugünkü rüzgarın sonunda çok güzel bir şekilde kar yağışı başladı.
Felaket. Ortalık sis, duman.
Felaketmiş. Neyse hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın. <laughs> Like atın. Ya da atmayın lan.
Dayı.
Evet, Mehmet şimdi dereden geçecek. <laughs> Mehmet.